Serdar. Evet dostum. Bravo. Evet. Sen olmasaydın bu yolları taşımazdık. Bravo. Harikaydı. Evet arkadaşlar. Çevik ahlak, spor Yenişehir, Mersin, sahne bizim. Buraya. Alkış.
Spiderman ha? Adın ne senin?
Eşit sayıda olacak herkes.
Su.
Peki anneler, Gençlik Marşı'nı beraber okumaya hazır mısınız?
Ya şu etkinliği insanlar yeteri kadar algılayamazsa üzülürüm. Hadi bakalım. Beğendin mi peki? Bu etkinlik güzel oldu mu? Güzel ama.
Çocuklarımızla, annelerimizle, babalarımızla, yöneticilerimizle su dökülmüş yüzümü ağlatıyor. Al bayrağım vatanım, Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet Bayramı da kuru kuruya kutlanmaz. Bir Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırlamamız lazım. Onu anmamız lazım. Bize bu cumhuriyeti tam bağımsız, demokratik cumhuriyeti armağan eden başta Ulu Önder Atatürk'ümüze ve onun mücadele arkadaşlarına buradan saygılarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Ruhları şad olsun. Eğlenceniz bol olsun. Herhalde Sayın Başkan da bir şeyler söyleyecek.
Rotary Akdeniz Rotary Kulübümüzle birlikte yapmış olduğumuz bu etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Onur verdiniz. Ee, sizlerle beraber işte Mersin'imizin güzellikleri ortaya çıkıyor. Bu organizasyonu yapan ekibe çok teşekkür ediyorum. Bütün e, Rotary kulüplerine. Tabii Yenişehir olarak, Yenişehir Belediye'miz olarak her zaman yanlarındayız. Onlarla çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Gelecek yıl e, Cumhuriyet Bayramı'nda bir Cumhuriyet Balosu'nu da böyle atamızın zamanını andıran e, herkesin en güzel kıyafetlerini, en özel kıyafetlerini e, giydiği o e, güzelim ortamı oluşturup ve bunu geleneksel hale getireceğimiz bir çalışmayı yine birlikte yapmayı buradan konuşalım diyorum. Evet, Yenişehir'imiz, Mersin'imiz çok güzel. Ee, bu sizlerin emeğiyle çok daha güzel oluyor. Hepinizin emeğine sağlık. Biz de sizlerle beraber e, bu emeğe ortak oluyoruz. E, bizim çocuklar en çok e, üzerinde durduğumuz, Yenişehir Belediyesi olarak üzerinde durduğumuz ve sıfır üç yaştan başlayıp, sıfır yaştan başlayıp çocuklarımızı o maalesef unutulan o ilkokul çağına gelinceye kadar Unutulan o dönemde belediye olarak sorumluluk aldık. Dolayısıyla Yenişehir Akademi'de bir program dizisi başlattık. Şimdi burada uzun uzun anlatıp sizlerin başını ağrıtmak istemem. Ama size şunu öneririm ki çocuğu olan her aile, her anne baba e, lütfen Yenişehir Akademi'yi arasın, bulsun, sayfasına girsin, onun yaptığı çalışmaları incelesin. Bilim insanları şunu söylüyor, bir çocuğun zihinsel gelişiminin yüzde yetmişi sıfır üç yaşta gerçekleşiyor. Ve biz de Türkiye'mizde bu kapak hiç açılmamış. Bunu Marmara Üniversitesi ile ortaklaşa biz Yenişehir Belediyesi olarak ilk defa bunun e, evraklarını ya da eğitim materyallerini oluşturduk. E, onların hazırlamış olduğu içeriği kitap haline getirdik, baskısını yaptık ve Marmara Üniversitemizin e, hocalarıyla bir eğitim sürecini başlattık. Onun hemen akabinde Bebek Kütüphanesi, Beceri Temelli Eğitim Merkezi ve çocuklarımızın engeli varsa, ki hiçbirinde olmasını dilemeyiz ama yüzde on iki gibi yüksek bir oran var maalesef. Ee, bir engeli varsa o çocukların da o engelini ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalarımız var. Ben şimdi uzun uzun bunları anlatarak hem müziği engellemek istemiyorum hem enerjiyi düşürmek istemiyorum. Ama bu konunun altını çizmeden olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü çocuklarımız burada. Onlar e, bizim geleceğimiz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefe ulaşma noktasında maalesef e, eksiklerimiz var. Geldiğimiz iki bin yirmi birin yirmi dokuz Ekim'inde yüzüncü yıla iki adım kalmışken eksik, eksiklerimizi bilelim ve ona göre tedbirlerimizi alalım diyorum. Tedbirlerimiz Cumhuriyet'in değerlerine, Cumhuriyet'in tüm kurum ve kurallarıyla işlediği sisteme gitmeye yönelik bir sahiplenmeyi hep birlikte gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için çok çalışmamız gerekiyor. Bunun için olayı temelden çözmemiz gerekiyor. Çocuklarımızdan başlamamız gerekiyor. Onun için bu cıvıl cıvıl ortamı hazırlayan kıymetli dostlarıma ve emek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yine yolu uzun ve devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Yaşasın Cumhuriyet tüm değerleriyle.
Bisikletler gelsin. Diğer araçlar da yerini alır zaten arkada.
Sallayan elleriniz dert görmesin, sağ olun. O güzel evlatları Allah bağışlasın, Allah bağışlasın. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit. Bayramınız kutlu olsun. Elleriniz dert görmesin. Şehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit sizleri selamlıyor, sağ olun. Kutlu olsun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin, sağ olun. Harika. Gelsin, selamlar gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Elleriniz dert görmesin, sağ olun.